Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. PUBG'nin yeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Video ses kaydında biraz problem oldu. Biraz sesim bozuk. Ondan dolayı kusura bakmayın. Volkan kardeşimle yeni Erangel haritasında solo squad olarak ekiplere karşı oynuyoruz. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. Bu yeni haritaya alışmaya çalışıyoruz. Yani beğendim mi diye sorarsanız pek beğenmedim açıkçası abi. Sanhok gibi olmuş. Herkes pusuyor falan. Zaten adam bulamıyoruz. Büyük harita. Yani siz beğendiniz mi? Aşağıda yorumlarda belirtin. Şimdiden iyi seyirler.
Headshot yedi lan o benden.
Aynen. Ben de silahım yok. Vur vur onu. Ha. Ben de silahım yok. Silah almaya gidiyorum. Kanka adam geldi.
Kanki neredesin?
Buradayım kanka. Bizonla öldürdü.
Hadi ya.
Lan silahım yok. Bayıldım bayıldım. Burada burada. Geliyor kanka, buradan geliyor.
Abi hala gelen var ya. Cana baksana kankam benim.
Abi silah geçmelerime. Ha gördüm. Bas bas can bas. Ha.
Benim bu binada adam var değil mi?
Kanka aşağıda. Karşıda at koşturuyorlar. Dur şunların seslerini dinleyeceğim, sana bakıyorlar da ne diyorlar. Bak bak bak.
Ne diyorlar kanki?
Bir şey demiyorlar da.
Botlar ne diyor botlar? He he kafama geldi he.
Gençler diyen var mı?
Onun avradını. Sen biraz mermi alayım. Üf. Ebenizi atladım. Bomba gelirse onlar da benim evime atlayacak yalnız şu an. Bak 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 bak.
Karşıda bak gördüm.
He,
Aynen. Baba nasıl koşuyor bak.
ne oluyor lan?
Peki bot taklidi mi yapıyor?
Bir dakika. Sen ne yapıyorsun lan?
Kanka bak orada.
O benim kilimdi lan. Çaldın mı lan kilimi?
Hemen kanka bakışım böyle. Tamam. <laughs> Kendini yaktı salak. <laughs> Videoda mısın?
<laughs> Yanıyorsun. Yanıyorsun Fuat abi. Videodayım kanka.
Kanka onu vurma vurma. Kanka.
Yanıyorsun Fuat abi. Şu muydu lan öyle? Ulan ya. Abi çok iyi ya.
<laughs> Ateş olsan kendini bile yakamazsın diye bir şey var ya.
Aynen aynen. Ulan be. Aga be. Adam kendi kendini yaktı lan. Güzeldi güzel. AK'yi alabilir miyim? Tamam kardeşim. Şunu at. Bunu da at. Aygır Deviren ne oğlum? O nasıl bir isim lan? Aygır Deviren. Selamünaleyküm Poçinki, ben geldim.
Aygır
Az önce hilecinin teki beni öldürmüştü. Tekrar ölmek istiyorum. Var mı şöyle delikanlı 3-5? Ama hilesiz delikanlı lazım bana. Kimse yok lan. Oğlum peki bu ölenler nereden ölüyor ya?
Kanka millet birbirini vuruyor ama.
Ya o drop yine arkaya atacak ya. Dur abi, drop'a gidiyorum yeter. Harbi drop'a gidiyorum, at lan. Başlarım anasını satayım. Kask gerek yok zaten tekim. Oha iki tane attı. Bu ne oğlum? Gördün mü lan, iki tane attı.
Oo.
Of, ortalık karışır anasını avradını.
Kan- Kanka bazen iki tane atıyor.
Evet evet. Ölen vardır kanka. Onlardan diyorlardır. Avuk.
Tümünü alsana sesi.
Ben hep tümü açık zaten. MK ve
Yallah yallah kolu dedi.
lan bilgisayar sakın kapanmasın. Bak oyundan atıyor beni bazen böyle. Güncelleme geldiğinden beri oyundan atıyor. Sende var mı böyle bir problem?
Aa geldi geldi. Dur o senin yerini biliyor herhalde ya.
Dur abi. Şu an hiç göstermiyorum kanka. Doğru mu abi? Şu an hiç göstermiyorum bak. Hiç.
Aynen.
Ne sesimi aldı ne bir şeyim abi.
Adam geldi lap diye burada durdu ya lan.
Aa, baba.
Bir dakika abi.
Kanka yaklaşsınlar.
Tamam. Süper. Az siktir.
Gitsinler kanka.
Çok güzel. Tertemiz. Mükemmel.
Can bas kanka. Süper oldu ya, süper oldu.
Vallahi güzel oldu da şu bir kişi nerede?
<laughs>
O kadar bekledik bekledik abi. Artık yeter ha.
Kanka o da bot çıkıyormuş.
Zannetmiyorum abi bot çıkmaz herhalde ya. Ama çok ses yaptım ha. Benim sesim aldı da nerede acaba? Aha.
Aa, susturucu. Ha. Bak evin içinde.
Bekle.
Gördün mü?
Oha. Nasıl lan? Bir dakika.
Öndeki drop'tan kask al kanka.
Kaskım var zaten de. Oha. Oğlum bu ne?
Kanka eğimi sana koymuş.
Bomba atıyor.
Gelmez ki buraya.
Gelmez. Aynen. Yok da bu nasıl? Bir dakika ya. Lan yeter be. Ne bombaladın lan? Hah. Headshot yedim mi kardeşim? Hadi bakalım oynayalım seninle. Hadi. Abi telefon ısrarla çalıyordu. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Bıraktın mı? Bekliyorum abi. Yok senden kaçarın yok yani.
Arkaya gitti de. Ha, merdivenden çıktı bile ya.
Sabahtan beri oraya saklanmış ya. Telefon ısrarla çalıyor abi. <laughs> Hadi gel. Bak şimdi sana çok güzel ölümler hazırladım kardeşim. Sen şimdi geleceksin. Bekliyorum. Ulan sis de geldi şansına. Yemin ederim var ya çok şanslısın lan.
Tamam.
Bak hala orada. <laughs> Hadi be. Kaçtı lan.
Ah be, nasıl? Nasıl yemedin onu?
Kanka onda speed mi var? Ne yapıyor?
Anlamadım. Nasıl öyle geçti o aşağıya değil mi hızlı bir şekilde? Neyse bekliyorum abi dur.
Var onda ya.
Bekliyorum abi. Biraz da ben pusuyum lan. Niye sürekli siz pusuyorsunuz? Hadi bakalım biraz da ben pusacağım kanka. He, at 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 at. Abi böyle bir şey yok ya. Nasıl direkt headshot atabiliyorsun lan sen bana? Kanka ne diyorsun bu işe?
Sıkıntı ya. Bak.
Şimdi seni bombalayalım abi.
Kanka drop'un arkasına hiç çıkmasana.
Seni bombalayalım şimdi.
Hiç çıkma kanka.
Yo hiç çıkmayacağım.
Drop'un arkasına hiç çıkma.
Hiç hiç. Nasıl kaçacağım? Bombayı bana tuttum lan adamı. Oha! Öl lan artık. Oğlum o kadar bomba nereye gitti? Lan o kadar bomba attım oğlum. Ağaca mı gitti hepsi anlamadım ki. Arkasına yanına düştü hepsi. Şöyle bakıyoruz kardeşim. 14 kill 1984 hasar. Yani militerden sonra abi adam bulmak imkansız. Oyunun sonuna kadar gezdim gezdim. Her yeri gezdim, tavaf ettim lan artık. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.